Aslında bu otomobil daha önce programımıza konuk oldu. Farklı bir yüzüyle konuk olmuştu. Bu kez değişim, evet bir evrim geçirdi. Yeni yüzüyle yeni programımıza konuk oldu. Sahibi hep aynı sahibi. Sahibi hiç evrim geçirmiyor.
Bir kaplan bu kadar dikkat çekici olabilir. Bir kaplan bu kadar gösteriş meraklısı olabilir. Bir kaplan bu kadar medyatik olabilir. İlk defa bir kaplan programımıza konuk olabilir. Daha önce bu otomobil bir kaplan değildi. Artık bir kaplan ve ilk kaplan unvanını elde etti. Zor bir otomobil, farklı bir otomobil. Her baba yiğidin modifiye edeceği bir otomobil değil bu. Harbiden cesaret ve emek ister. Özveri, maliyet, fikir ister. Otomobilin sahibi Ufuk bu otomobil için çok çaba göstermiş. Gayretinin karşılığını meraklı gözlerle elde etmiş. Gösterdiği gayretin en büyük simgesi ise otomobilin listesi. Görsel modifiye listesi. Komple airbrush, özel tasarım ön tampon, özel tasarım arka tampon, fiber yan etekler, çamurluk dodikleri, fiber arka bagaj kapağı, spoiler, yukarı açılır kapılar, fiber far kepleri, fiber stop kepleri, ön logo iptali, arka logo iptali, kaput uzatma, kaput hava girişi, plaka sadeleştirme, şeffaf yan sinyaller, on yedi inç jantlar, iki yüz beş kırk on yedi lastikler, kaliper boyama, spor helezonlar, geri dönüş kamerası, çift çıkış egzoz sistemi, spor koltuk, spor direksiyon, spor vites topuzu, spor pedal seti, spor paspas, konsol boyama ve airbrush, cam filmi, üçlü gösterge seti, devir saati, hararet saati, yağ basınç göstergesi. Ne kadar farklı olduğunu gösteren birçok ayrıntı var otomobilde. Bunlardan en başta olanı kaplanı, yani airbrush uygulaması. Beyaz otomobillere airbrush çalışması yapmak da cesaret ister. Ufuk bu cesareti gösterenlerden, çünkü beyaz renge uyumlu renk uygulamak zordur. Koyu otomobiller bu konuda daha şanslı. Otomobili çevreleyen body kit'i anlatalım biraz. Ön tampon bildik tasarımlara benziyor. üç havalandırma ızgarası artık klasik. Tamponun yanlarındaki yüzgeç havalandırmalar da klasiklerden diyebiliriz. Yan bölümde şişirilmiş çamurluklar ve bu şişirmeye uyumlu yan maşpiye.
Yan maşpi gerçekten güzel ve etkili hatlara sahip. Bu tür otomobillere nasıl bir arka tampon yapabilirizin cevabını bu otomobilde bulabilirsiniz. Egzozların sığındıkları alansa çok güzel düşünülmüş. Modifiyeli Skoda'nın arka bölümündeki fiber arka bagaj kapağı bütün görsel kirliliği kapatmış. Üzerine bir de spoiler eklenmesi. Bu otomobilde spoiler ikiye çıkartılabilirdi. Arka cam üstü spoiler de cuk diye oturdu. Logo iptalleri, plaka sadeleştirme, detay, kaput üzeri skopsa havalı modifiye girişimi. Aydınlatma modifiyesinde ise farklılık karşınızda. Stoplar ve farlar orijinal, yani değişiklik yok. Pratik bir düşünceyle far kepleri yapılmış ve aydınlatma da modifiye yakalanmış. Oldukça pratik on yedi inç jantlar on kollu seçilmiş. Jantların içine mavi kaliper boyamada güzel. Bu otomobilin enlerinden biri de yukarı doğru açılan kapıları. Otomobilin adeta kanatlandırıyor. Kapılar otomobili uçururken spor helezonlar biraz daha yere yaklaştırıyor. İç bölümde modifiyenin emeği bolca sergilenmiş. Dış yüzeyde olduğu gibi iç yüzeyde de airbrush çalışması gerçekleştirilmiş. Spor koltuklar genel renge uyumlu. Spor direksiyon, spor pedal seti, vites topuzu, paspas, göstergeler hepsi spor. Teknoloji modifiyesi geri görüş kamerası ise artı park güvenliği sunuyor. İşitsel modifiye listesi. üç nokta beş ekranlı D V D ana ünite, yedi ekran, on altı santim mid takımı, yirmi beş santim subwoofer, dört çarpı iki yüz amfi, mid takımı için fiber kabartma. Modifiyeli pick-up'ta ilk akla gelen tabii ki işitselliğinde bagajda bir sürü ses sistemi malzemesi vardır düşüncesi. Bu düşünce sadece hayalde kalıyor. Gerçeklere bakıyoruz. Kapılarda mid takımı için fiber kabartmayı görürüz. Bu çalışma biraz daha başarılı olabilirdi. D V D ana ünite müziği filmi aktaran kaynak. Sürüş esnasında yedi inç monitöre gelen görüntüler sürücü için risk, yolcu için keyif veriyor. Mid takımı, subwoofer, amfi, belki hayallerdeki işitsel modifiye değil bu çalışma. Ama maliyeti düşünürsek sahibi için bu modifiye de yeterli. Performansına geçmeden otomobilin sahibi Ufuk'a mikrofonu uzatalım, bakalım neler diyecek.
Aslında bu otomobil daha önce programımıza konuk oldu. Farklı bir yüzüyle konuk olmuştu. Bu kez değişim, evet bir evrim geçirdi. Yeni yüzüyle yeni programımıza konuk oldu. Sahibi hep aynı sahibi. Sahibi hiç evrim geçirmiyor. Aynı sahibi ama otomobil değişiyor sürekli.
Evet. Evet.
Artık son noktaya geldim diyorsun bu otomobilde de.
Yani artık yapılacak bir şey kalmadı, bir işlem kalmadı. Hepsini uyguladık.
Evet.
Özellikle airbrush'ıyla çok dikkat çekiyor e, bu Skoda. E, Kaplan neden Kaplan dersek
Soy ismimiz Kaplan. En azından bir uygunluğu oldu.
soy, soy isminle özdeşleşmiş oldu.
Yani özde, özdeşleşmiş oldu, evet.
Otomobile bakarsak zaten bütününde e, Kaplan e, resmi diyelim. Biz daha doğrusu airbrush çalışması hakim.
Evet.
E, galiba bu tarzda ilk otomobil. Başka Skoda var mı böyle?
Başka Skoda Türkiye'de benzeri var ama airbrush yok ve kapılar yok.
Türkiye'de rastladın mı hiç?
Yani yetişemiyorlar. Arkamızdan geliyor gençler ama yetişemiyorlar.
Bu konuda önderliği sen yapıyorsun demek ki.
Evet.
Kapılar açılıyor. Ee, arka özellikle bagajı açmışsın sen.
Evet.
Onda bir değişiklik yapmışsın. Bir öncekiyle şimdiki arasında bir takım değişiklikler var. Neler onlar?
Daha fazlasıyla daha önceki programa çıktığı zaman arka tampon ve arka kapak yoktu. Airbrush'ımız yoktu, koltuklarımız yoktu, televizyonumuz yoktu. Yani yarı yarıya bir değişim daha oldu.
İçine baktığın zaman otomobilin e, içi de adeta bir sinema gibi.
Evet.
E, dışına baktığınızda da bir ressamın e, tuvali gibi diyelim biz artık, değil mi?
Evet, evet.
Böyle. Peki e, o dönemde modifiye konusunda sıkıntı yaşıyordun daha doğrusu caddelerde. Şimdi daha da kabartılmış ve abartılmış bir modifiyesi var.
Evet.
Şimdi nasıl?
Şimdi daha çok sıkıntı yaşıyorum.
Neyle karşılaşıyorsun?
En başta kontrollerde genellikle sorun yaşıyorum zaten. Araç bayağı farklı olduğu için bizim her şeyimiz işlenik. Tabii sorun yaşamıyoruz ama zaman kaybımız oluyor.
Sürekli durduruyorlar diyorsun.
Yani her gördükleri yerde ama sadece zaman kaybı dediğim gibi başka bir şey sıkıntımız olmuyor.
Aile değişti mi modifiye bakış açısı ailenin? Destek devam mı?
Destek devam tabii ki.
Devam.
Tabii ki devam. Onların desteği olmasa zaten pek bir şey yapamayız.
Peki bundan sonraki süreci değerlendirelim şimdi. Ne olacak?
Bundan sonra sanırım bir orijinal arabaya binerim artık. Çünkü trafiğe çıkma sıkıntımız çok büyük. Yani bir yasallaşmadı. Yasallaşsa da bazı polislerimizin bilgisi yok. Yasal olduğuna dolayı, yasal olduğundan. O yüzden sorun yaşıyoruz.
Evet. Bu
Orijinal arabaya binmek en iyisi derim yani şu anda.
biraz da modifiye galiba tattın, e, o zevki yaşamış oldun.
Evet.
Yeterli de görüyorsun büyük ihtimalle kendince.
Aslında biz e, sıkkınlık veya bıkkınlık yok. Sadece işte aracımla çarşıya inemiyorum. İşim oluyor, gidemiyorum. Bir başkasına araba almak zorunda kalıyorum. Bu tür sıkıntılar yaşıyoruz. Ama modifiye tutkusu bitmez kesinlikle.
Evet. Bu otomobil daha önce e, standlarımızda hem İstanbul'da hem de Antalya'da otoban standında yer almıştı. E, çok da ilgi göster- görmüştü. Özellikle biz bu otomobili e, İstanbul Tuning Show iki bin sekize koyarken tek olsun diye koymuştuk. Gerçekten başka Skoda yoktu zaten. Çok da dikkat çekti. E, aynı tarz otomobilleri koysak belki bu kadar dikkat çekmezdi.
Performans modifiye listesi. bir onda altı motor, spor hava filtresi, kapak taşlama, chip tuning, performans egzoz. Performans için gerekli olan motor gücü bin altı yüz C C. Biraz performans isteyen için bu motor gücü en düşük güç olmalı. Spor hava filtresi ciddi bir artış vermese de rahat hava akımı için düşünülebilir. Kapak taşlama ciddi bir girişim. Chip tuning değerleri yükselten bir tuning hareketi. Görselliği olduğu kadar performansa da katkı sağlayan egzoz da ilk tercihlerden biri. Zor bir modifiye, zor bir otomobil. Biz de yıldızları verirken zorlanıyoruz. Görsel modifiyesiyle beş yıldız alan otomobil, işitsel modifiyesiyle iki, performans modifiyesiyle iki yıldız alıyor. Toplam dokuz yıldızla derecesini ilerleten otomobili Antalya caddelerinde bol bol görebilirsiniz. Eksiklerine rağmen çok az tercih edilen bir modele yapılan bu kadar emek, bu yıldızları vermemizdeki en büyük etken. Kazasız ve cezasız günler dileğiyle yolun açık olsun modifiyeli pikap.